Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyunla daha beraberiz. Prey oynayacağız. 2006 yapımı Prey serisinden ilk oyun galiba, bilmiyorum. Onu oynayacağız bakalım nasıl olacak. Ben biraz oynamıştım. Bir bakayım diye. Ondan sonra video çekme kararı aldım. O yüzden yeni bir oyun başlatıp devam edelim. Oynadım dediysem de yani bir dakikasını falan oynadım. Öyle çok başının başına oynadım. O yüzden hiçbir sorun olmayacak. O yüzden hiçbir sorun olmayacak. Gayet iyi. Evet, ne diyor? Son arama diyor. Son arama. Çok fazla konuşacağımı zannetmiyorum.
The world is full of stories, and from time to time they permit themselves to be told.
Hey, Tommy!
What are you looking at? Real tough guy. Can't even tell her you love her. I gotta get off this damn reservation. If she'd just come with me, it'd all be different. It'd all be... Listen to yourself. Who do you think you're kidding? Who do you think you're kidding?
Tommy! Get your ass out here.
Evet, oyunun grafikleri bayağı bir güzel. Bakın.
Doesn't anyone ever clean this place?
2006 yapımı olmasına rağmen grafikleri gerçekten güzel bu oyunun. Ve benim bilgisayarımla yani kaldırıyor. Hani bu güzel grafiklere rağmen güzel FPS alabilmek bayağı büyük bir şey.
Gross.
Aa, tuvalete sıçmışlar, sifonu çekmemişler. Hani o kadar gerçekçi be kanka ya. Aa yoktur, kasıyordur. Biraz kasıyor evet. Şuradan arsız gibi ne varsa arttırdığım için biraz kasıyor yani normal olarak artık. O kadar arsızlığa karşı medium mu yapsak, dur. Şunu medium'a çek, tamam. İki tane ayar değiştirsek yeterli olur.
Bakalım. Tamam. Bak abi bak bak şu bak şunu bak, görüyor musun detayı? Fiziği görüyor musun bak. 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 Öf. Ve evet, pisuvara sıçmışlar abi yani. Pisuvara kim sıçtı? Neyse. Yani gerçekten Orta Doğu ülkesindeyiz galiba. Ne kadar uzaylı muzaylı da olsa uzaylının Orta Doğusu olabilir. Neyse.
Anisi? What are you doing here?
I sense great change on the winds. I came to warn you.
Save it, Grandfather. You know I don't go for that shit.
Listen, Tommy. You cannot turn your back on your heritage any longer. It will give you strength
Strength? For what?
to save yourself, to survive.
Survive? What are you talking about, Anisi? Go home.
My place is here, by your side. You will have need of me this night.
Sure, whatever. <laughs> Man, Jen's let this place slide.
Slow night tonight.
Adamın saç tıraşı biraz garip.
Since you two studs show.
Biraz garip.
Hey, you sell any of that red Indian shit?
Abi niye böyle bir saç? Lan ne yapıyor ya?
My wife likes that turquoise crap.
Ugh, this is a bar.
Önden bakılınca güzel, arkadan bakılınca bir garip duruyor.
Hey, maybe she's got something else for sale.
Neyse.
<laughs>
Nothing either of you could afford. Drink up, boys. Hey, Tommy! Tommy, grow up.
Atlayamıyorum lan bunların üstüne.
Dalton, look at this guy.
Get lost, asshole.
Söyle canım, söyle aha.
What's up, babe?
Did you come in here for a drink? Or to dump your dirty tools on my nice, clean bar?
Ne diyorsun lan? Sus. Sus. Lan telif Allah sıçtı. Sus. Lütfen sus. Oh.
That's some shitty weather out there.
Jen loves you, you know.
She has a hell of a way of showing it.
Ya sus ya.
She is Cherokee. She is bound to this land. Asking her to leave is asking her to give up a part of her soul.
But doesn't she want something better than this?
To be among one's own people, to truly know where you belong. If there is something better in this life, I have not seen it.
That's because you never left.
<clears throat> Abi arkadaşlar ben bu İngilizce metinlerin çevirisini falan yapamayacağım.
Waya sensed the coming of the storm.
Any what?
Wolves. Something spooked them.
So, did you think about what I said?
Abi susun da cümlemi bitireyim ya.
Tommy, not this again.
Come away with me. Just for a few days. Off the reservation.
Why can't we just be together here?
You know why. I hate this place. It's a goddamn cage. It's no way to live.
This place is my home. My job is here. My family is here. Do you think you're saving me by taking me away? I'm Cherokee, Tommy. Just like you. You should be proud of it.
Me too canım, me too, gel canım benim.
I know the tribe's important to you. It's just, it's never meant anything to me.
Hey, Pocahontas, let's have two more cold ones over here.
Last call, boys.
Already?
God.
Hell no, that ain't right.
It's time for you boys to leave.
After you've been wagging that pretty little ass at us? I don't think so.
Hands off.
Tommy, come on.
Do something.
One little kiss. Where's the harm in that?
Fuck off.
<laughs> Ooh, where's that famous Injun hospitality, huh?
Don't touch her.
Lan.
All right then, Chief. You want it? Come get it.
Ne oldu lan?
It's on now.
Hop. Ulan elimde var ya, ben var ya kaç dakikadır var ya bunu var ya bunun ayarını kuruyorum var ya, gel buraya gel. Gel buraya gel gel buraya buraya gel, Allah'ın belası gel.
Now you really pissed me off.
Uçağa buradan uçacağım var ya, uçacağım, gel buraya bak. Koşma yok mu koşma, gel. Atlayacağım üstüne, gel gel gel. Lan eğiliyor ya.
Come on.
Now you really
Ulan Allah'ın belası gel buraya. Senin kafanı patlatırım, gel buraya. Üf üf.
Tommy, are you crazy?
Vallahi crazy'im ben.
Killed them!
Maybe I should.
Yaptım vallahi.
Did you have to?
Öldürdüm, üstüne bir de kafasını patlatıyorum ekstradan. Oha.
We interrupt this program to activate the emergency alert system.
Ne oluyor lan?
Please stay tuned for important information. And we're just now getting word that similar objects are being sighted in the skies.
Ne oluyor oğlum? Ya burada deprem falan oldu da olmadı.
This is because
Ben buraya kadar oynadım sadece. Bu da bozuldu. Televizyonu bozduk. Bunlar kesin bunlar bozdu. Allah belasını versin bunları. Bunları bir turda döveceğim. O ne lan? Oh yeah, oh yeah. Neyse kalsın.
What the hell's happening?
Müzik çok güzel oldu buraya.
We gotta get out of here!
Dünya yıkılıyor.
Come to cleanse the land of all living things.
<clears throat> Dünyanın amına koyulurken bizdir. Dur, aha çektik abi. Hadi gidiyorum. Oy, hadi gidiyorum beyler ben. Hadi gitti. Şahane, hadi gitti. Ne oluyor? <clears throat> Gittik. Yuttular bizi. Mucuklarlar. Valla pisuvara sıçılan bir bardan böylesine büyük bir uzay gemisine götürülmek bence güzeldir. Gerekirse kaçırsınlar, gerekirse dövsünler. Yine de iyidir. Yine de iyidir ama yani gerçekten. Lan karımızı götürmüşler lan. Lan. Lan bırakın lan. Lan bırakın lan.
Oh my God.
Onu bırakın, beni alın. Onu bırakın. Onu bırakın. O istiyor, barda çalışmak istiyor zaten. Bırakın onu. Hoppa. Aa oğlum lan. Luna Park'taki şeye döndük oğlum, bu ne? Luna Park'larda oluyor ya böyle birden bırakıyor.
Tommy.
Jen.
Aa.
Grandfather.
Tommy. I can't move.
Artık iki tane karım var.
Where the hell are we?
Artık iki tane karım var.
What's going on? What are they gonna do to us?
İki tane de büyük babam var.
I don't know, Jen. Stay calm. I'll get us out of here. Just give me a minute.
Ha, epilepsi uyarısı, Allah kahretsin.
What the fuck are those things?
Ne oluyor oğlum? <clears throat> Abi kasaplardaki et şeylerine döndük ya. Abi biz bunları işte patlatacağız. Bak bak. Bunlarla savaşacağız. Gösteriyor. Half-Life'daki gibi gösteriyor. Ben Allah'tan çok konuşmayacağım dedim var ya, Allah kahretsin.
Oh.
Allah'tan konuşmayacaktım ha. Kesin videonun içine sıçtım böyle, neyse yapacak bir şey yok. Ama grafikler çok iyi değil mi ya? Ya vallahi ya. Bir haftalık tatil ve çok güzel bir oyun buldum. Dur bakalım. Hatta bir tane 3 tane oyun buldum bakalım.
Be brave, my brothers. I shall free you.
What are you doing?
Whose breath gives life to all worlds, help us in our time of need, deliver us from evil.
Me too canım ya, me too ya.
Uniqua, whose breath gives life to all worlds, help us in our time of need, deliver us from evil. Uniqua, whose breath gives life to all worlds, help us in our time of need, deliver us from evil. Uniqua, whose breath gives life to all worlds, help us in our time of need, deliver us from evil.
Jen! Stop! I'm trying to think.
Amin inşallah.
Uniqua will hear me.
İnşallah canım.
That's the Great Spirit. He's not here.
Cümlemize gerçekten çok anlamlı cümleler kurdu. İngilizce bilmediğim için bunların çevirisini yapamıyorum. Bilsem de %90'ı yanlış, %90'ı eksik olacağı için.
Oh no.
No, Tommy! Help me!
Önce sen beni help me, Allah'ın belası kadın. Bu ne?
Oh, nasty.
Bu ne oğlum? Alien'daki gibi de neyse. <clears throat> Alien'daki gibi açılıyor. Alien Isolation. Oradan aklıma geldi.
What the hell is that?
Aha. Lan öl lan yavşak.
Hey man, are you okay?
Sen de öl lan. Loot yok mu burada? Loot. Loot yok mu? Adamı soyamıyorum. Adam zaten soyulmuş. Neyse.
This way, this way.
Lan sen kimsin? Ne oluyor oğlum? Öleceğim ama ben ha. Acilen bir şey bulmam lazım. Aha. Dur dur. Bana gösterdiği tek tuş sol tık. O yüzden neyi bulsam sol tıklıyorum. Abi senden loot çıksın ya. Neyse bulur herhalde. Abicim şaka mısın daha? Uy. Şuradan dönelim. Aha. Hemen bir şey ya. Ha.
Ha, geldiğimiz yer lan burası ya. Oy dur. Tamam, Jack Ronch. Bura açılmıyor. Okey. Burayı kullandık. Devam ediyoruz. Oğlum az önce geçirmedim buradan ya. Kafana sıçayım senin ben. Beter ol.
What the hell is this place?
O ne lan? Antalya Tersev. <coughs> Temsili.
This is impossible.
Yok artık ya. Impossible mı?
What are these things? I feel good.
Ha. Ben can aldım. Ha. Aha. <coughs>
What the hell are they doing to these people?
Aa. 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 Aa, adamın boku çıktı lan. Lan ağırlanmaz arsız manyaklar. Adamın boku çıktı neyse. Lan karımızın da bokunu çıkartacaklar. Hayır. Onu vermem.
Hold on.
Karımı vermem. Vermem.
Grandfather! Oh my God!
Tommy, you must go.
Hepinizi
Hang on! I'll try to stop this thing!
Go now.
<coughs> Hepinizi İngiliz anahtarıyla döverim. Hayır.
In the land of the
Lan. Tamam, bunu öldürün. Büyük babanın da aha aa ana aa. Aa aa. Büyük babamızın da bokunu çıkarttılar. Abi. Abi dur.
I stopped the machine for now, but you must keep moving. The hunters will be here soon.
Üzücü lan. Seni bulduğum yerde sikeceğim. Seni bulduğum yerde seveceğim. Sevgi dolu şeyler yapacağım.
Kafana İngiliz anahtarıyla vuracağım. Umarım sesim çok iyi anlaşılıyordur da videonun içine sıçmıyorumdur.
Oh God, what did I just do? Same kind of energy as those spores.
Oy canım dolu. Abi bu nasıl bir doku, bu nasıl bir canavar, nasıl bir varlık? Omurgası varmış onun. Ya kimin bokunu çıkarttınız gene ya? Bak ya. Aa. Kötü. Allah belanı verecek senin, gel. Seni var ya, seni var ya 5 parçaya böleceğim.
Much better than
Seni var ya ben seni var ya. Şöyle şöyle döveceğim. Tipe bak. Sıfata bak. Allah'ın belası mahlukat. Allah belanı versin. Büyük dedemizin bokunu çıkardın ya. Senin de bokun çıksın. Güzel. <clears throat> Tamam, duvar varmış. Oy loot. Fake yedik ya.
From the high desert in the great American Southwest, I'm Art Bell.
Bu ne?
We're going to start the night by opening up the lines, and I can already tell you folks it's going to get very interesting. I'm getting some reports of strange lights in the sky from the Oklahoma area. Our affiliate in Oklahoma City is telling us that the state detectives are reporting mysterious lights
Hoppa. Oğlum zekayı görüyor musun lan zekayı oğlum? IQ seviyem şu an 1050 falan.
the call.
Yani o kadar zeki, çok zekiyim abi. Ya baba pro demiyoruz boşuna kendimize. Oh. Yenilendik. Lan koşma yok mu bunda ya? Böyle koşa koşa kafasına vuran.
How did you escape? Yeah, okay. Calm down. Sorry, brother.
Sonra bana yok, geber lan.
Bu geldiğimiz yer. Aa. Antalya ters eve döndük. Beynim bulandı. Mermim de gerekmiyor ya. Biraz kullansak mı, ne yapsak? <laughs> Nice. Bir tanesini de yavşaktan, şu yavşaklardan biri kullandı. Bak can şeyi kalmadı. Neyse. Oğlum beynim yandı. Hocam birazcık tamam. Silah kullanmak lazım. Olmuyor böyle. 100 mü? Tamam. <coughs> Oyunun zorluğu kolay da galiba. Hiç seçmedim öyle bir zorluk ama. Bilmiyorum. Kolay da olmasa bence aslında daha iyi. Paso ölmüyorsun ve oyunun hikayesi ve atmosferini deneyim edebiliyorsun. Evet, yanlış yere mi geldik? Evet, yanlış. Hatta ne oldu biliyor musunuz? Yanlış yere atladık direkt. Yanlış yere yukarıdan atladık. Neyse. Abi dur, atlama yere dur. <coughs> Tabii mal olduğumuz için anlamadık ilk başta. <coughs>
Oh my God, he's a giant.
Ne oluyor oğlum? Bu ne oğlum? What the fuck? Oğlum nereye geldim ben lan? Beyin osurtan.
Oh shit.
Beyin osurtan gezegeni. Lan bir dur.
Öf. Bu ne? Nereden gidiyoruz? Ne yapıyoruz? Ne arıyoruz? Ö. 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 Aha. Bura nere? Geldiğimiz mekan galiba. Yes. <coughs> Ha. Ha.
That was fucked up. No. This is fucked up.
Bence hepsi fucked up amına koyayım. Bence hepsi fucked up. Ve ölüyoruz. Ölmedik, tamam. Lan Allah belanı versin ya. Bak Contra'ya benziyor ya. Atari'de vardı ya Contra. Bilen bilmez. Kimse bilmez genelde.
I'll find a way to get you off that thing.
Atari'deki Contra'ya benziyor bak. Lan lan karım bırakın lan. Aa, adamı öldürdüm. Aa, kadını da öldürdüm. Abi bu oyunun verdiği özgürlük biraz fazla galiba. Ya kimsin adam öldürür? Şerefsiz, ben öldürdüm önce. Bu ne oğlum la? Patlamış adam.
These bastards will pay, Grandpa.
<coughs>
I promise.
Sal lan adamı. Yavşak. Ayağa kalktı yavşağa bak ya. Bu ne oğlum lan? <coughs> Beyin osuruğu geçirdi. Selam kardeş. Devam ediyoruz. Lan geldiğimiz yer. <clears throat> Terse burada bozuk. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Burada bırakalım. <clears throat> Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.